Finally facing it all, fearless.
Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Redball dört çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu Red Ball'un ilk bölümü arkadaşlar. Bu video altı like gelirse arkadaşlar Red Ball'un devamı gelecek arkadaşlar. Yani bence beğenilir diye düşünüyorum ve ilk bölümü kolayca geçtik. Ee, hemen reklam bitsin. Evet. Evet arkadaşlar hemen şöyle şuradan atlayacağız. Şöyle ve geldim. Buradan böyle yaptım. Böyle yaptım. Ve gidiyorum. Buradan çıktım ve yaptım burayı da kolayca. Buradan atlayacağız arkadaşlar. Burayı da kolayca yapıyorum. Bir dakika şuradan geri gelip ittirelim. Şuradan ittirelim ama kendime sıkışmayalım. Evet üzerine çıkalım topun. Çıkabilirsem ve buradan da geçtim ama bunu almalıyım. Yoksa bölümü yapamam. Yani eksik yıldız olur. Atlayamadım nedense. <laughs> Hemen atlayayım. Tamam bu sefer kolayca atlayacağım. İnanıyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve geliyor.
Görüyorum hareketlerini.
<laughs> Ben kendime güvenmiyorum. Bir daha. Tamam bu sefer atlayacağım. Atladım. Tamam. Arkadaşlar bu bölümde bunu alıp buraya ittirip onun üzerinden atlayacağız diye sanırım. Ve geçiyorum. Buradan da geçiyorum. Geçtim, aldım. Atladım buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya atlıyorum arkadaşlar. Ve bu bölümde bitirmeye az kalıyor sanırım. Kutuyla beraber onu ittirmem biraz saçma oldu. Giderse yavaşça iki yıl sonra en sonunda düştü arkadaşlar. Şuradan ittirelim onu da ve gittik. Buradan da atlanır diye düşünüyorum ve atladım geçtim. Hemen reklam bitsin geçeceğim anında. Tamam.
Ve diğer bölümümüz atladım, atladım, atladım. Tamam. Buradan onu suya atıp arkadaşlar oradan atlayacağız. Tamam, tamam. Ve buradan arkadaşlar gideceğiz. Kolay yani bu bölüm arkadaşlar. Bence birazdan biter hatta bu bölüm. Ve geçtim mi? Geçtim arkadaşlar. Buradaki koçu aa, bir canım götürdü. Evet, al, al ve aldım arkadaşlar. Buradan oraya zıplayıp oradan da oraya gideceğimizde sanırım bölüm yok, bitmiyor. Onu buradan at ittireceğiz. Tamam. Bazen yapamayanlar olabilir yani ama bence herkes yapar yani diye düşünüyorum. Oradan o kutuyu alacağız şimdi. O koç öldürdüğümüz iyi oldu ve kutuyu da oradan ittireceğiz. Ben oraya nasıl atlayayım şimdi? <laughs> Oradan şöyle mi yapacağız? Bir dakika arkadaşlar, tekrar başlatalım. Olmadı. Şuradan onu alalım. Şöyle ve şöyle, tamam. Kolay. Ve buradan böyle hemen hızlıca gidelim. Düştüm. Böyle bir şey yok. Nasıl ama ya? Üf. Neyse. Zıpla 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 hadi. Tamam, geldik. Buradan şimdi oraya gidip oradan atlayacağız. Tamam. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. <laughs> İnanıyorum. Ama orayı nasıl bunu getirip oradan atlayacağız değil mi? Benim şimdi kafam karıştı. Tamam. Bunu da buradan yaptığımız an gideceğiz. Oradan atlayacağız. Bölüm bitecek büyük ihtimalle. Atlayamıyorum. <laughs> Heh, tamam. Evet arkadaşlar, buradan şöylemesine şöyle terbiyesiz koç. Tamam, seni aldım bu sefer arkadaşlar. Buradan arkadaşlar oraya atlayamadım. Atlayacağım şimdi arkadaşlar. Hop atladım. Buradan buraya atlayıp oradan oraya gittiğim an zaten o kutuyu alıp oradan atlayacağız derken düşüyordum. Ve şöyle şöyle şöyle. Tamam arkadaşlar, hemen geçelim. Hmm, tamam.
Evet arkadaşlar, bence bugünlük video
Ne kadar komik.
ee, hemen şuradan şöyle şöyle atlayıp arkadaşlar buradan böyle atlayıp düşüyordum düşüyordum. Tamam, buradan oraya atlayıp oradan oraya gideceğiz. Tamam. Aa, çekişle vuracağız. Doğru. Hayır hayır, vurma çekiç bana. Vurma, düştüm ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Tamam hadi. Tamam. Böyle e, fake yersin işte. Terbiyesiz. Tamam al. Evet, buradan böyle böyle <laughs> atlayıp buradan böyle ona vurup onun üzerine mi atlayacağız? Aynen arkadaşlar. Evet. Hayır bir dakika, yine yemeyelim. Hop tamam. Tamam. Evet. Tamam. Ee, buradan ne yapacağız? Oraya mı atlayacağız değirmene? Tamam o zaman. Hop. Düşüyorum ki. Nasıl atlayacağız? Aa, şunu mu ittireceğiz? Anlayamadım ki. Bence arkadaşlar şuradan şöyle mi atlayacağız? Hop. Ee, onu buradan, tamam. Bir dakika arkadaşlar, hemen yapacağım. Nasıl olacak arkadaşlar o iş? Ee, bunu buradan ittireceğiz. Tamam, şimdi anladım. Çözdüm bu sefer. Aynen onu oraya götüreceğiz. Tamam. Onu buradan atlayıp buraya atlayacağız. Tamam. Buradan onu böyle öldürdük. Tamam arkadaşlar, gidelim hızlıca. Ama orada bir şey varmış. Tamam. İyi ki son anda gördüm arkadaşlar. Görmesem bölümü geçemiyorduk. Tamam. Ve geçtiğim an, oradan da geçtiğim an. Ama aşağıdaki ne öldürmeyeyim. Neyse hemen bölümü geçeyim derken öldürdüm <laughs> yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz zaten. Tamam. Buradan şöyle etkili atlasam. Buradan da böyle, buradan da böyle atlayıp böyle atladığım zaman. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.